İlişkiler çoğu zaman iki yetişkinin karşılıklı saygı, empati ve sınır bilinciyle kurduğu bir işbirliği gibi görünür. Fakat bazen bu işbirliği bir yanılsamaya dönüşür. Taraflardan biri ilişkinin çekirdeğini kontrol ve itaat etrafında yeniden yazar. İşte bugün konuşacağımız yer tam da burası. Narsisistik örüntünün özellikle de sadistik tarafının sınırları nasıl ihlal ettiği ve bunu hangi zihniyetle meşrulaştırdığı. Ve elbette bunu nasıl fark edip anlamlı stratejilerle güvenli bir çıkış planı kurabileceğimizi de bugün birlikte tartışacağız. Sınırlar neden ilk hedef haline gelir? Sağlıklı bir ilişkide ben, sen ve biz alanları vardır ve bunlar görünmez bir mimari ile geri planda birbiriyle uyumlu olarak çalışır. Narsisistik yapıda ise bu mimari her konuda kendini haklı görme ve aşırı kontrol dürtüsüyle bozulur. Böyle biri sizin ihtiyaç, duygu ve yorumlarınızı ikincil, hatta geçersiz sayar. Ortak bir zemin fikri tek bir kişinin keyfine göre sürekli yer değiştirir. Bu yüzden sınır koyma sadece iletişim becerisi değil, sinir sisteminizi koruyan bir psikolojik bağışıklık tepkisidir. Sınır koymayı kaçınma değil, ilişki hijyeni olarak görmenizi tavsiye edeceğim. Ne zaman, nerede, ne kadar ve nasıl temas ettiğinizi bilinçli olarak seçme kapasitesi. Sınır koymak çoğu kişide bir suçluluk ve kaybetme korkusunu regüle eder. Böylece hayır demek cezalandırılma ile eşleşmez. Narsisistik örüntü beklediği besini alamadığı zaman kendini yaralanmış hisseder ve hızla bir misilleme moduna kayar. Bu modda amaç gerçeği konuşmak değil, üstünlüğü yeniden tesis etmektir. Dışarıdan bakınca bu mekanizma ani ve orantısız öfke gibi görünür aslında. İçeride ise ben özelim ve itaat beklerim şeklinde çalışır. Bu geçişi hem aleni hem de gizli narsisizmde görürüz. İlki zaten gürültülüdür. İkincisinde ise sakin, kırılgan ya da çekingen yüzey hazırlıksız yakalayan bir cezalandırıcı alt akla dönüşür. Hiç böyle biri gibi görünmüyordu diye düşündüren şaşkınlık da tam olarak burada doğar zaten. Narsisistik spektrumun sadistik ucunda kişi yalnızca sert davranmaz. Sizin acınızdan bilişsel ve duygusal bir haz da alır. Burada davranışın mantığı şudur. Senin çektiğin acı benim üstünlüğümün bir kanıtı. Çok saçma. Bu kaba bir güç gösterisinin ötesinde üstünlük kanıtlama ritüeli gibi işler. Onun zihninde böyle çalışır. Popüler kültürdeki acı üzerinden eğlence motifleri ve şiddeti normalleştiren durumlar bu zihniyeti büyütür. Fakat asıl mesele sahneden inip gündelik ilişki zeminine girdiğinde gerçeğe dönüşür. Acı Araç ve ödül haline gelir. Sadistik eğilimleri olan bir narsisizm tablosunun tipik göstergeleri şunlardır genellikle. Hemen her şeyi kendine hak görebilir ve kuralları kendisi için esnetip size katı şekilde uygular. Aşırı düşük empati gelişmiştir ve bu da bir başkasının deneyimine karşı duygusal bir körlük oluşturur. Vicdan da gelişmemiştir çoğunlukla. Duygusal soğukluk, uzaklık, güç dengesini sürekli olarak kendi lehine çevirme gibi şeyler ve merhamet eksikliği, sürekli bir misilleme, intikam ve daha pek çok abartılı tepki. Bu liste ben bu ilişkide neden bu kadar yıprandım sorusunun özetidir aslında. Sorun senin hassas olmandan değil, ilişki dinamiğinin bozulmuş çekirdeğinden kaynaklanır. Ama insanın bunu fark etmesi her zaman kolay olmaz. Peki bu dinamiğin temelinde neler yatıyor olabilir? Elbette bunun tek bir açıklaması yok ama model genel olarak şöyle çalışıyor. Erken çocukluk dönemindeki güvensizlik kayıtları, güç merkezli bir güvenlik algısı, işte bunların hepsi buna neden olmuş olabilir. Bana yapılanları misliyle katlayarak ben de başkalarına yapacağım düşüncesiyle bir intikam planı gelişmiş olabilir. Duygusal bağ kurma konusundaki eksiklik hemen hiçbir konuda suçluluk ya da pişmanlık duyamama, biraz da biyolojik, genetik yatkınlık ve mizaç örüntüleri de bu dinamiğin temelinde yatıyor olabilir. Elbette ki anlamak, aklamak anlamına gelmez. Geri planda işleyen mekanizmayı bilmek, yaşananları masumlaştırmak, normalleştirmek değil, bir çözüm planı oluşturmak için işe yarar. Sadistik eğilimler söz konusu olduğunda problemi mantıklı şekilde çözmeye çalışmak sadece oyunun süresini uzatır. Çünkü ortada üzerinde anlaşılabilecek bir gerçek yoktur. Burada gerçek dediğimiz şey güç dengesiyle tanımlanır. Onu ifşa etmek, onunla savaşmak, kavga etmek, yeni bir savaş alanı açmak demektir. Bu yüzden onu yüksek sesle yüzleştirmek. Bunu yaparak sadece ona daha çok malzeme verirsiniz. Değişim beklentinizi azaltın ya da yok edin. Çünkü burada direnç öz kimlik düzeyindedir. Aşamazsınız. Anlaşmaya, anlaşılmaya, bir şeyleri fark ettirmeye çalışmayın. Çoğunlukla boşa kürek çekiyor olabilirsiniz. Bir arı kovanının yanından geçerken kovayı sopanla dürtmeyin. Güvenli mesafeyi planlı ve görünmez bir biçimde seçmeye çalışın. Durup dururken kendinizi riske atmayın. Rekabetten çekilmek yenilmek değil, oyunu iptal etmektir aslında. Oyun kurulmazsa kazanan ve kaybeden de olmaz. Duygusal acı sadece bir semptom değil, yön verici bir sinyaldir. Buradan uzaklaş mesajıdır çoğu zaman. Sadistik narsistle mantıklı ilişki kurmaya çalışmak, alevin üzerine benzin döküp neden sönmüyor diye hayıflanmaya benzer. Denklem son derece nettir. Oyuna girerseniz kaybedersiniz. Bu yüzden acınızı küçümsemeyin. Karşı taraf küçümseyecektir zaten.
Bu onun oyununun bir kuralıdır. Sizin göreviniz acıyı bir harita yapmak. Neyi terk edip neyi güçlendireceğim, neyi fark edeceğim sorusunun yanıtını bulmaktır. Evet, tüm bunlar baş edilmesi zor konular. Fakat bilgi güçtür. Örüntüyü ne kadar erken tanır ve adlandırırsanız o kadar hızlı onur, saygı ve nezaket eksenine geri dönersiniz. Mesele narsisti değiştirmek değil, kendinizi yeniden merkeze almak olmalı. Eğer karşınızdaki kişi sizin acınızdan gerçekten haz alıyorsa çizgi çoktan aşılmıştır. Bu bir karakter kusuru değil, ilişkiyi katleden çok ciddi bir sorundur. O yüzden lütfen özünüze dönün ve hak etmediğiniz bir muameleyi asla normalleştirmeyin. Beni seviyor ama bunu da yapıyor demeyin. Sağlıklı sevgi böyle bir şey değildir çünkü. Huzur bazen tek bir cümleyle başlar. Ben bu oyunda yokum. Kendinize çok iyi bakın.